Merhabalar sevgili kombi kullanıcıları. Bugün de Vaillant Ecotec Pro kombi bakımına geldik. Vaillant kombinin yıllık periyodik bakımını yapacağız. E, kombimizin içinde önemli parçalarını kontrol edeceğiz. Kombinin yanma odasını açıp brülörümüzü temizleyeceğiz. Devir daim pompamızı kontrol edeceğiz. Devir daim pompamız e, nasıl çalışıyor, sesli mi çalışıyor, sıkışma var mı? Genleşme tankımıza hava vuracağız. E, onların kontrolünü yapacağız. Filtremizi kontrol edeceğiz. Kombimizin alt tarafında bulunan sağ tarafta filtre var. O filtrenin kontrolünü yapacağız. Her yıl kombi bakımlarında genleşme tankına bir bar hava vurmamız gerekiyor. Uzun zamandır bakımı yapılmayan kombilerin genleşme tankında sıkıntı yaşanabiliyor. Genleşme tankı içinde bulunan şamyer zamanla büzüşerek yırtılabiliyor, deliniyor. Genleşme tankının e, tamiri mümkün değildir. Yenisiyle değiştirmesi gerekiyor. Çift esenjörlü kombilerde plaka esenjör sıcak suda uzun müddet kullandığı için zamanla kireçleme yapıyor. Plaka esenjör dört deliği var. Üst taraftan ana kazanda ısınan su bir taraftan giriyor, bir taraftan çıkıyor, devir daim ettiriyor. Alt taraftaki deliklerden de bir taraftan sağ taraftan şebeke suyu giriyorsa sol taraftan da lavaboya ve banyoya su gidiyor. Üstten geçen su alttaki soğuk suyu ısıtıyor. İçinde kılcal damar e, tabaka var. Temizlenmesi yapılıyor plaka esenjörü ama zamanla bu çok kireçleniyor. Kısa vadede tekrar dolabiliyor. O yüzden biz plaka esenjörün yenisiyle değişmesini önemli tavsiye ediyoruz. Sıcak su kontrollerimizi yapacağız. Su aniden ısınma yapıyor mu? Sıcak suyu kapattığımızda yükseklerdeyse derece plaka esenjörün değiştirmesi gerekiyor. Bu öneriyi müşterimize sunacağız. Değerli e, kombi kullanıcıları, kombimizin verimli çalışmasını istiyorsak, tasarruf edeceksek, kombinin ömrünü uzatacaksak her yıl kombi bakımı yapılması gerekiyor. Bunun akabinde her yıl yaptıramıyorsanız da iki yılda bir petek temizliği yapılması gerekiyor. Çünkü e, peteklerin içerisinde bulunan tortu, çamur, kireç ne yapıyor? E, kombimizin önemli parçalarına zamanla zarar verebiliyor. Ana kazana sıkıntı yaratabilir, yollu grubuna zarar verebilir ileride, genleşme tankına zarar verebilir ileride. Filtrede biriken e, tortu devir pompasının randımanlı çalışmasını engeller. Devir daim pompasının görevi peteklerden gelen e, suyu ana kazana gönderir. Ana kazanda ısınan su peteklere gider. Peteklerde bulunan e, suyu devir daim ettiriyor. Kombi bakımı yapıldığı takdirde bu parçalar düzenli bir şekilde çalışır. Sonuçta suyun içinde çalışan parçalar zamanla tabi yıpranma olabiliyor. Kombimizi şu an sıcak suda deniyoruz.
Şu an gayet iyi, güzel. Biz de peteklerde deneyeceğiz. Peteklerde de bir sıkıntı yok. Kombimizi müşterimizin yanında test ettik. Kontrollerini yaptık. Güzel günlerde kullanmasını temenni ediyoruz. Sevgili kombi kullanıcıları, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.